Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada bahçe görmek, genellikle birçok farklı sembolizmi içerebilir ve kişinin yaşamındaki çeşitli unsurları temsil edebilir. Ancak rüya yorumları kişisel deneyimlere ve duygusal durumlara bağlı olarak değişebilir. İşte genel anlamda bahçe rüyasının taşıdığı bazı olası anlamlar. Ferahlık ve huzur, bahçeler genellikle yeşillikler, çiçekler ve ağaçlarla dolu alanlardır. Bu nedenle bahçe görmek, rüya sahibinin yaşamında huzur, dinginlik ve ferahlık aradığını veya bulduğunu gösterebilir. Bereket ve refah, verimli bir bahçe, bolluk ve bereketi temsil edebilir. Rüyada gördüğünüz bahçe, maddi veya manevi anlamda bereketli bir dönemin habercisi olabilir. Kişisel gelişim, bahçe aynı zamanda kişisel gelişimi ve büyümeyi simgeler. Rüyada bahçe görmek, ruhsal veya duygusal olarak olgunlaşma ve gelişme isteğini yansıtabilir. Sakinlik ve kaçış, bahçe, gürültülü bir dünyadan kaçışı temsil edebilir. Rüyada bahçede dolaşmak, kişinin içsel huzur bulma veya stresten uzaklaşma isteğini yansıtabilir. Toplumsal ilişkiler, bahçe, sosyal ilişkileri ve bağlantıları temsil edebilir. Rüyada başkalarıyla birlikte bir bahçede olduğunuzu görmek, sosyal çevrenizle ilgili duygularınızı ifade edebilir. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta, rüyaların kişisel deneyimlere ve duygusal durumlara bağlı olarak yorumlanması gerektiğidir. Bu nedenle, rüya sahibi kendi duygusal durumunu ve yaşamındaki olayları göz önünde bulundurarak rüyasını yorumlamalıdır.